Müzik dünyasının efsane ismi David Bowie'nin yaşamını yitirmesi dünyanın her yerindeki müzikseverleri üzüntüye boğdu. Londra'da sanatçının albüm çalışmalarını yaptığı stüdyo ve Hollywood Şöhretler Kaldırımındaki yıldızı ziyaretçi akınına uğradı. Ölüm haberinin ardından müzik dünyasının önde gelen isimleri sosyal medya aracılığıyla üzüntülerini paylaştı. The Rolling Stones arkadaşlarını kaybetmekten derin üzüntü duyduğunu açıklarken Bowie'nin mükemmel bir sanatçı olduğunu vurguladı. Amerikalı sanatçı Kanye West de kendisi için önemli bir ilham kaynağı olan Bowie'nin korkusuz ve yaratıcı biri olduğunun altını çizdi. İngiltere Başbakanı David Cameron sanatçının kaybının ardından üzüntüsünü şu sözlerle dile getirdi.
Genius is an overused word, but I think musically, creatively, artistically, David Bowie was a genius.
Dahi fazlaca kullanılan bir kelime ancak yaratıcılık ve sanat açısından David Bowie benim yaşımdaki biri için gerçek bir dahiydi.
For someone of my age, he provided a lot of the soundtrack of our lives. I remember the first time I heard Space Oddity to watching our athletes appear in those wonderful Olympics to the strains of Heroes.
Bowie bize birçok albüm hediye etti. Space Oddity'yi ilk kez dinlerken harika olimpiyatlarda yarışan atletleri onun Heroes şarkısıyla izledik. Sanatçının Rus hayranları da müzik dünyasının büyük kaybının ardından yasa boğuldu.
Боуи был совершенно замечательной личностью, он постоянно перевоплощался.
Bowie'nin inanılmaz bir kişiliği vardı.
Это был человек просто как будто из другой планеты.
Devamlı kendini keşfediyordu. Başka bir gezegenden biri gibiydi.
Недаром же у него была песня «Spaceman», он немножко там пел про себя, наверное, в чем.
Spaceman diye bir şarkı yapması bir kaza değildi. Böylece Bowie kendi hakkında şarkı yapmış oldu. İngiliz sanatçı geçen hafta çıkan Black Star adlı albümüyle müzikseverlere veda etti.
Look up here, I'm in heaven. I've got scars that can't be seen. I've got drama, can't be stolen. Everybody knows me now.